Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere lezzetli maliyeti az limonata tarifi ile karşınızdayım. Malzemeler 3 adet portakal, 2 adet limon ama benim limonum büyük olduğu için 1 adet kullanacağım. Portakalımızı ve limonumuzu doğrayıp dondurucuya atıyoruz. Kabuklu şekilde doğrayacağız. Kestiklerimizi poşetimize dolduruyoruz. Poşetimizin ağzına bağlayıp 3 saat buzluğa atıyoruz. Buzlukta 3 saat duran portakal ve limonumuzu robotumuza ilave ediyoruz. Bir bardak su döküyoruz. Robotta çekiyoruz. Blender'dan iyice geçirdiğimiz portakalımı limonumuzu büyük bir kabımıza ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı limon tuzu, 750 gram şeker, 4 su bardağına tekabül ediyor. İyice karıştırıyoruz. Şekeri damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şekeri ve limon tuzumuz eriyene kadar karıştırıyoruz. 5 litre suyumuzu ekliyoruz. Yarım saat bekletiyoruz ve sürahimize süzüyoruz. Limonatamız hazır. Hem maliyeti az hem de tadı efsane. Kanalıma abone olmayı unutmayın.